Takvimler 1900'lerin başını göstermekte. Henüz İstanbul sokaklarında atlı tramvaylar mevcut. Bir atın ya da iki atın çekmiş olduğu tramvaylar bu caddede ya da Ortaköy'den Karaköy'e ya da Karaköy'den Eminönü'ne veya Eminönü'nden Yedikule'ye, Fatih'e kadar hizmet vermektedir. Önünde çanlı bir adam "Varda, varda, varda" diye bağırarak yürümektedir. Takvimler 1900'ü göstermektedir. Ağa Camii'yi arkamıza baz olarak alırsak hemen burada bulunan Rumeli Pasajı'nın altındaki dükkanlarda beyaz güneşlikler bulunmakta. Burası böyle. O fotoğrafı, o resmi baz aldığımızda ise tam olarak şuralarda bir yerlerde atlı tramvaylar yürüyor. Ama bu tarafta ise tramvaylar ya da faytonlar. Tramvay müşteri beklemez. Müşteri tramvay bekler. Faytonlar bu bölgede, faytonlar müşteri beklemektedir. Takvimler 1900'lerin başını gösterdiğinde Grande Rue ya da Cadde-i Kebir ismiyle anılan İstiklal Caddesi bugün olduğu gibi capcanlı. Bugün 20 milyonluk bir İstanbul'da Beyoğlu'nu görüyoruz. O gün ise yaklaşık 700-800 bin nüfuslu İstanbul'da Beyoğlu'nu görüyoruz. İstanbul, Cadde-i Kebir, Grande Rue, Pera, Beyoğlu, Taksim adına ne derseniz deyin, burası her zaman ve daima cazibe merkezi. 31 Mart vakası olmuş. Makedonya'dan gelen ordular Hareket Ordusu adı ile Abdülhamit Han hükümetine, yönetimine itiraz etmiş. İkinci Meşrutiyet ilan edilmiş. Ülke bir nevi Abdülhamit Han'ın yönetiminden İttihat ve Terakki Partisi öncesi yönetime verilmiştir. Hürriyet, musavat, Uhuvvet yani eşitlik, adalet ve kardeşlik sloganları her tarafta afiş olmuş, tabela olmuş, herkes tarafından görülmektedir. Neden bunu söylüyorum? Fotoğrafta, şu an görmüş olduğunuz fotoğrafta şu kısımlarda bir afiş var. Osmanlıca bir afiş. Üzerinde hürriyet, musavat, uhuvvet yazıyor. Hürriyet, eşitlik, musavat, uhuvvet, kardeşlik sloganları ikinci meşrutiyetten sonra İstanbul'un her tarafında var ola gelen söylemlerden biriydi. Temmuz ayından sonra çekilmiş olsa gerek ki ikinci meşrutiyet zaten Temmuz ayında yapıldı. Buralarda güneşten korunmak için beyaz güneşlikler çekilmiş ve insanlar müşterilerini gölgeye çekmektedir. Tam olarak burada görmüş olduğunuz gibi bugün de tramvay geçiyor, o gün de tramvay geçiyor ve buradan 1909'dan 2020'lere kadar İstanbul'un Cadde-i Kebir'inde, o gün Cadde-i Kebir, bugün İstiklal Caddesi'nde halk cıvıl cıvıl, tıpkı bugün olduğu gibi 2020 İstiklal ve 1909 İstiklal. Tarihler 1882'yi göstermektedir. Tam karşımda ve yanımda Sirkül Oryan isimli o günkü kültür merkezi bulunmaktadır. Size burada göstermek istediğim en önemli obje 2020'nin trafiğine bakın, 1882'nin trafiğine bakın. Cadde aynı ama değişen hiçbir şey yok. Trafik yine aynı trafik. Burası 1882'li yıllarda bile çok canlı ve İstanbul Beyoğlu trafiğinin tam merkezi. Ne diyelim? Zaman geçiyor ama satı hiç değişmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.